Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kırsal mahallelerden Balya Pazarı ile İvrindi Pazarı'na ulaşımı kolaylaştırmak için ilk kez ve yeni bir toplu taşıma hizmeti başlattı. Balya ilçemizde perşembe günleri, İvrindi ilçemizde ise cumartesi günleri düzenli olarak seferler yapılacak. Vatandaşlarımız pazarlarına daha rahat ve konforlu bir şekilde ulaşabilecek.
Çok sevindim. İnan sevincimden zor uyudum. İnanmazsın bak. Biz her zaman her hafta mağdur oluyorduk. Hani kim bunu başardıysa Allah işini gücünü rast getirsin.
Tabii bu hizmet güzel bir şey oldu. Çünkü aracı olmayanlar, devamlı gelmek isteyip de gelemeyenler için. Yani teşekkür ederiz bu işi yapanlara, başkanlarımıza.
Bugün itibariyle araç gelmeyen, araç kalkmayan bölgelerden Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'ın desteğiyle bu güzergahlardan araç kaldırmaya başladık. Özellikle Perşembe günü Balya Pazarı'na ulaşmak konusunda sıkıntılar çekiyordu. Köylerde yaşayan insanlarımız Balya'ya ulaşım konusunda büyük bir destek aldılar.
Vallahi çok iyi oldu. Bu daha önceden olması lazımdı. Ahmet Akın bu konuda çok iyi düşünmüş.
Arabası olmayanlar için, yani İvrindi'ye gidip gelecekler için güzel bir şey yani.
Köyümüze ilk defa böyle bir hizmet geliyor. Teşekkür ederim.
Bugün İvrindi tarihinde ilk defa toplu taşıma hizmeti Büyükşehir Belediye'mizin destekleriyle İvrindi'mizde başladı. İvrindi halkının dediğim gibi uzun süredir bir talebiydi. Bugün itibariyle başladık. Çok daha güzel hizmetler yapacağız hep beraber. Şimdiden vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.